Bize kör noktası gelmiş.
Tahir, sen bir 5-6 tane makas al.
Matematik yolu oyunu. Projemin amacı oyunla öğrenilen matematik bilgilerimizi tekrar etmek amacıyla bu oyunu tasarladım.
Ne yaptı sana annen mesela?
Annem bana mesela buraları çizmeme yardım etti.
Sensin, hadi oynayalım bakalım.
Yönetici seçildik. Şimdi ben aklımdan bir sayı tutuyorum. Oyuncular sırasıyla seçiliyor. Diyelim 4 kişiyiz. Çarpıldığında kendisini verir. 4. Şimdi burada da puanlarımız var. Puanı alamıyoruz.
En çok puan toplayan kazanmış oluyor. Öyle.
Böyle böyle gidince ilk bitiren bir tane oyuncu buraya varınca
Şekillerle bir şehir oluşturuyor.
Geometri.
İki şekillerle bir şehir
Tamam. Bu ne?
Bu üç kenar, üç kenar, üç kenarı ve önemli.
Hocam size sorduğum zaman cevap. Annenle beraber yap. Kimlerle ailecek derken?
Annem, babam.
Bu hep beraber.
Dikdörtgen prizma ve bu daire.
Dikdörtgen ne oluyor, prizma ne oluyor?
Uzun olunca dikdörtgen oluyor. Yuvarlakta hiçbir köşesi olmuyor.
Dikdörtgen.
Niye prizma diyoruz buna? Bundan ne farkı var şuna dikdörtgen prizma diyoruz?
Onun mesela birkaç dört köşe.
Benim adım Melik Adakara. Amacım ihtiyaçlarını belirleyip gelip alışveriş yapabilme, para verip para üstüne hesaplayabilme, ağırlık ölçüm birimlerini tanıma. 2 kilo mesela zaman 40 lira ediyor. Bu benim matematiğim için güzel oluyor.
Hı.
Bölme çıktı.
2'nin 25 eksi kaç eder?
25.
15.
Hayır.
Hayır, 25.
Koyacaktık. Oyunun sonunda yani kart, bütün kartlar.
Şimdi bunun doğru olup olmadığını nereden biliyoruz? Ha, cevabı altına yazmışsınız. He.
Şimdi oyunun sonunda yani bütün kartlar bitince şey oluyor.
He. Elinde en çok kimin kağıdı varsa o mu kazanmış olacak?
Evet.
Kartları bıçakla böldüğümüz için bıçakta mumları da
Bunlar da kalan olmuş. Kalan.
Yerimi ifade etmeye çalıştım. 2, 2 yarım, 4, 4 çeyrek bir araya gelince bütünü oluşturuyor.
3 çeyrek bir araya gelirse ne olur?
Mı yaptı?
Hep birlikte yaptık.
Beraber. Çoğunu kim çalıştı?
Çoğunu ben, annemle ben çalıştım.
Hadi bakalım.
Sayılar çözüm.
Tamam. Anlat bakalım ne oluyor bunlar?
Olursak evdeki malzemeleri çoğunlukla kullanmaya çalıştım.
Kimle beraber yaptın bunu?
Ben maket bıçakla kesilecek yerleri anneme yaptırdım çünkü benim bu yaşta kullanmam uygun olmaz.
Uygun değil.
İmzalarsanız çok mutlu olurum.
Tabii imzalayalım, ne demek?
Bu yeşil efendim görünür mü?
İki kalemimiz var.
Oyun makinasında bir proje yaptım. Bu oyunda oyun oynarken
Para üstüne alma, ağırlık ölçü birimlerini tanıma. Mesela bu
Biraz daha okumamız lazım. Şimdi çok oldu.
Çok oldu.
Ben de işlem çalıştım.
Tamam, yap bakalım.
Biraz zor koyuyorum.
Adım soyadım Rabia Çelebi. Onluk bozma, çıkarma işlemi. Çıkarma işlemi 3'ten 8 çıkmaz. Buraya gidip bir tane alıyoruz. 13, 13'ten 8 çıktı 4.
Buldum bak. Anlat bakalım Rabia, seninki ne? O zaman sen burada
Atatürk İlkokulu tarafından hazırlanan ve 4. sınıf öğrencilerimizin yarışacağı matematik bilgi yarışmasına hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Yarışma çoktan seçmeli. 4'ünde yarışmacılara çoktan seçmeli 5 soru daha yöneltilecek. Bu da yazı tura yöntemiyle birincimiz belli olacak. Kurallarımız bu şekilde.
Var. Evet, kaldırın cevapları. Evet. Şubemiz B şıkkı, 4B şubemiz B şıkkı ve 4C şubemiz B şıkkı. Çocuklar biraz sessiz. Sessiz.